Herkese merhabalar. Sizlerin yüzlerini güldürecek bir haberim var. Eğer mutlu değilseniz mutlu edecek, sıcaktan bunaldıysanız artık bir ferahlatacak haberim var. O zaman detaylara geçelim çünkü uydudan da az önce gördünüz. Soğuk ve yağışlı sistem ülkemize doğru ilerliyor. Ama detaylara geçmeden önce güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, sıcaklık düşüş animasyonu şu anda karşımızda. Soğuk hava Balkanlar üzerinden pazar ve pazartesi günleri Marmara'dan ve Trakya'dan giriş yapıyor. Öncesinde yurdun kuzeybatısında 7 ila 10 derecelik bir düşüş var. Ardından da bu düşüş ilerleyen günlerde, haftanın ilerleyen günlerinde pazartesi ve salı günleri İç Anadolu'ya doğru yayılıyor. Ama yağış da var. Tabi Marmara bölgesinde afet potansiyelinde yağış şu an için görünmüyor ama Karadeniz adına durum çok riskli. Doğu Karadeniz'den şu anda bu yayını izleyen varsa Samsun ve Artvin hattında önümüzdeki salı günü özellikle 17 Eylül'de şiddetli yağışlar var ve bu yağışlar ne yazık ki su baskınlarına sebep olabilir dostlar. Yani şimdiden önleminizi almanıza yarar var. 100 ila 200 kilogram yağış düşmesi bekleniyor 2 gün içerisinde ki gerçekten bu rakam oldukça ciddi. Halihazırda sıcak denizler de var ve bölge uzun zamandır sessizdi. Hava patlamaya yakın diyebiliriz. Öte yandan sıcaklıklardaki düşüşten bahsetmiştik. Artık o yazın kavurucu sıcaklıklarından bir nebze de olsa uzaklaşacağız 2 hafta diyebilirim. Zaten Ekim'e geldik diyebilirsiniz. Ekim'de artık nasıl bir sıcak olabilir ki diye sorabilirsiniz. Ama Ekim ayı geçtiğimiz yıllarda rekor sıcaklıkların görüldüğü aydı. Umarım bu yıl yaşanmaz ama görünen köyde kılavuz istemez. Şu anki gidişata göre Ekim öyle çok rekor sıcaklıkların görüleceği ay olacak gibi görünmüyor. Onu söyleyelim. Yağışlı sistemimiz var. Pazar günü yeniden yağışa merhaba diyoruz. Marmara, Ege, Ege'nin iç kesimleri, ardından Karadeniz bölgesi, İç Anadolu'nun kuzeyi ve Doğu Anadolu dolayları da pazartesi ve salı günleri yağışa kavuşuyor. Evet, anlatacaklarım şimdilik bu kadardı dostlar. Elimden geldiğince haftanın hava tahminini sizlere aktarmaya çalıştım. Detaylar oldukça yine paylaşacağım. Bir sonraki videolu tahminde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.